Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yaklaşık bir buçuk yıl önce açmış olduğumuz kanalın videolarını buldum arkadaşlar ve bu videoları sizlerle eski videolar eşliğinde izlemek istiyorum. Duygulu anlar yaşayacağım çünkü kanal zor süreçler altında kapandı. Üzücü bir mevzuydu. Her şey gelip geçti ama ben yine YouTube kanalımı arkadaşlarımdan, kardeşimden ayrı devam ettirmeye çalıştım arkadaşlar. Ve şu an yüz iki aboneye ulaştık arkadaşlar. Bunlar da sizlere çok teşekkür ediyorum. Videolarımıza geçeceğiz şimdi. İnşallah hayallerimin peşinden hep koşacağım arkadaşlar. Haydi şimdi videolarımıza geçelim.
İkincisini çekmeye karar verdik. Ama bu sefer cezasız olacak.
Evet arkadaşlar, ilk videomuz Brawl Stars üçlü kapışma.
Umutcan cezası içti ve şimdi cezası oynayacağız ve ilk telefondan oynayacağız.
Yani ilk videomuz derken ilk videolarımızdan işte tiplerimiz şu. Yakınlaştıracağım zaten videoda, işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yani bir buçuk yıl önce halim bu şekildeymiş. İşte açalım.
Arkadaşlar şimdi içeceğim. Hayır. Evet arkadaşlar. Çünkü Umutcan'ın böyle gördüğünüz gibi videoda da çok kötü cezalar içtiğini ve çok kötü cezalar gördüğünü ve mide iflası bile geçireceği yakındı.
De ya. Nasıl?
Vay be. İşte görüyorsunuz arkadaşlar.
İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız sizin için e, beni bizim için sizin destekleriniz çok önemli. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın.
Yani hangi terimleri kullanıyormuşuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu videoyu hatırlıyorum, ilk zamanlarda da zaten çekiyorduk arkadaşlar.
Selam aleyküm.
Bakalım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
on beş yaşında değilsem gözüm bacağıma girsin. Abi ben yemin etmeyi
Tamam oğlum, bize bulaştıracağım belki. Ne öyle bağırıyorsun? Ne anlıyorsan anla. Ayıp değil mi? D J dikkat sandı kendine. Babam mı öldü?
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, geçmişte de böyle videoları çekmişiz. Yani biraz aptalca geliyor artık bu videolar ama yine de ya o zaman da kaliteli içerik çıkarmaya çalışıyorduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda sizlerle sizlerin
İşte başlangıç ekranı. Ve konuşan yine benim arkadaşlar.
Umut'la Resul var. Evet arkadaşlar, biz koronalıyız. Ben koronalıyım diyeceğim.
Muhammed içeri gidecek, biz burada Resul'le beraber oynayacağız.
Koronayım diyeceğim. Umut'la Resul'ün bana tepki vermiş olduğu tepkiden sonra karşı bizi tanımayan kişinin de nasıl tepkisi olacak? yetmiş
Ve kardeşim arkadaşlar, sağdaki ve soldaki de Umut şu an.
Ailemiz büyüyor arkadaşlar.
Yani çok zaman geçmiş. Artık tek başıma devam etmek platformda biraz kötü oldu tabii ki de.
Ve arkadaşlar şunu da söyleyelim. yetmiş beş bin aboneye özel yedi bin üç yüz yedi bin altı yüz yirmi.
üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Şimdi biz bugün ne yapacağız? Muhammed içeri gidecek, diyecek ki ben Koran alayım diyecek. Biz de buradan tepki göstereceğiz demesini bekleyeceğiz. Muhammed orada, göster ekranını.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, biraz yani duygulandım yani açıkçası. Şu an durdurduğum videoyu anlatmak istiyorum. Gerçekten bu kanala bayağı bir emek sarf ettik ve e, abonelerimiz sanki bir tane bile abone yükselene kadar böyle can atıyorduk ve o abone yükseldikten sonra böyle keyfimiz yerine geliyordu. Ama şu an baktığımda yine çok eğlenceli içerikler çektiğimizin farkındayım. Yani şu an çektiğim içeriklerden bile belki bazıları daha kaliteli içerikler. Şans alışverişi olsun, zaten daha <laughs> şimdiki videolarda karşımıza çıkacak. Eski videoları böyle buldum ve eşliğinde çekmek istedim sizlerin karşısında. Benim için de güzel oluyor. Haydi bakalım devam ediyoruz.
Ben de bilgisayardan oynuyorum. Hadi geçelim. Geçiş efekti. Geçiş efekti.
<laughs> Kesmemişiz burayı. E şöyle ilerleri alayım biraz. Biraz ileri aldım. Şöyle
Bugünlük
Odaya gelir misin?
bitiş ekranını alıyorum arkadaşlar.
Gel lan.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Fark ettiyseniz arkadaşlar o videolarda çok bakımsız, kendime bakmayan bir tipim. Şu an heteroseksüel bir erkeğim arkadaşlar, yani artık bakımımı falan ee, yani çok pür dikkat yapıyorum. Evdeki halimle direkt videoya başlamışım yani. Saçlarım falan taramak bile aklıma gelmemiş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bilmiyorum yani eskiden böyle miydik? Gerçekten. <laughs> Yani çok garip geliyor biliyor musunuz? Resul şurada, tabii ki duraklama işareti şurada. Resul'ün yüzünü kapatmış ve Umut. Umut'u da görüyorsunuz. İşte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde Umut da. O zamanlar arkadaşlar, yani videoyu şuradan geri alın. O zamanlar arkadaşlar bizim Ronaldo Messi kapışmalarımız vardı yani konuşmalarımızda. Gerçekten Messi'ci miyiz, Ronaldo'cu muyuz, nasıl kapışırdık böyle. Şu an o konuşmalar da çok boş geliyor, anlamıyorum ki amına koyayım ya. Harbiden o konuşmalar da yani boş geliyor arkadaşlar. Eskiler eskiden güzeldi be. Şu an çok saçma geliyor. Haydi şimdi diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda işte P E S yirmi bir oynuyorlar. Resul'la Umut. Ben de ben de spikerim arkadaşlar. Ve haydi şimdi videomuzu devam ettiriyorum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir oynayacağız. P E S iki bin yirmi birde Umut'la Resul kapışacak ve bu kapışmanın sonunda ne gibi şeyler olacak?
Ama arkadaşlar fark etmiş olduğunuz gibi şu anda söylüyorum videonun bu ortaları.
Resul
Ama konuşan hep benim yani videolarda. Her zaman emek göstermeye çalışan, sarf eden benim. Her zaman videolarda konuşan benim, spiker benim, o emekleri sarf eden benim. Ve video arkasında bunu itiraf ediyorum. Videoyu çağıran da bendim arkadaşlar. Umut da çağırıyordu. Resul mesela çok isteksiz katılıyordu bazı videolara. Ama her zaman Allah'ın izniyle devam ettirmeye çalıştık. En sonunda patlak verdi arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz gibi yine ben konuşuyordum orada ve yine spiker benim ve yine devam ettirmeye çalışan benim. Ya bilmiyorum, çok ilginç. Haydi devam ettiriyorum yani. İleriki videolar daha güzel arkadaşlar. Onları zaten en sona sakladım. Haydi bakalım.
takımını alırken Umut hangi takımı alacaksın kardeşim?
Kanka ben Paris alacağım.
Paris Saint Germain takımını alacak ve bakalım arkadaşlar çok çekişmeli bir maç olacak. Çok çekişmeli dediğim yani defansif yönden.
Arkadaşlar Resul'ün eline vereceğim.
Evet. Şimdi benim demek istediğim, ben altmışlık bir takımla artistlik yapacağım.
PES'te e, iddialı bir
Bakacağız şimdi alabileceğiz miyiz?
Arkadaşlar iddiasını yiyeceğim şimdi.
Arkadaşlar bir de şu açıklamayı yapalım önce. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bu virüs sebebinden dolayı karantinaya alındık ve üçümüz de. O yüzden video atamadık. Ama bundan sonra her hafta en az bir tane videomuzla bizleri göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi bakalım ne olacak. Takımları seçecekler. İkisi de çok heyecanlı.
Şöyle ilerletim arkadaşlar biraz.
Verdi.
Neymar verdi.
Vurdu gol.
Mbappe. Mbappe'nin golü geldi. İlk ilk on dakikada bakalım kim da, gol atacak derken ilk on dakikada altıncı dakikasında gol atan Paris Saint-Germain'de Umut.
Evet. Golle başladık. Arkadaşlar bu arada spikerimiz çok konuşuyor. Kusura bakmayın verdiği rahatsızlıktan dolayı.
Evet, Gueye. Gueye topu aldı.
Hemen şöyle geriye dönelim. Ah.
Ongiange'den Griezmann
Değiştirmiyor, ben de oyuncu.
Oğlum <laughs> adama pas veriyordum.
Oyuncu değiştirmiyor oyuncu.
Vallahi çeldi.
kafasıyla çarpıp atıyor.
Ben Mbappe'yle kaç metre attım lan onu <laughs> kapak yapacağım.
Şimdi sonradan ne oluyor? Video çekeyim. Şimdi harika geldi.
Arkadaşlar hayır.
Efsane geliyor.
Tamam şaşırdı şaşırdı bir şey olmaz.
Ama kötü bir pas.
O bitti atak. O atak bitti de atamaz.
Şimdi Keylor Navas faulü verdi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videoda da P E S kapışması var. Gerçekten şu anda oynuyoruz ama yani o eski tadı veremiyor yani. Bu maçın tadı bir farklıydı. O zaman da ben spikerdim ve spiker olmayı e, yani Çok böyle videolarda spiker olayım falan diyordum. En sonunda olduk arkadaşlar. Haydi bakalım bitiş ekranında ne demişiz onu görelim.
Maçı arkadaşlar Umut dört bir farklı kazanıyor ve videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz ve Umut'un bakışları. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Yani diyeceğim çok şeyi videonun sonuna saklıyorum. Haydi bakalım diğer videoya. Ve arkadaşlar en çok beğendiğim videoların içinden bir tanesi de buydu ve en sonuncu videoya geleceğiz birazdan ve o en çok sevdiğim ve şu an hala Beşiktaş'a gittiğimde mesela en çok aklıma gelen ve o boks makinesinin hala olması ve o duygulu anları yaşamam beni azıcık böyle e, sirkülasyona sokan bir durum arkadaşlar. Yani her Beşiktaş'a gittiğimde aklıma geliyor o anılar falan. Haydi bakalım videoyu şimdi sarıyorum. Ondan sonraki videoda Beşiktaş'taki video olacak.
Bir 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 yüz bin Girişi ben yapacağım, s**erim, millet sövecek en sonunda sana.
Ananı Hayır.
İki saat. Biraz sesli ol, acele ol, acele.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Vurma oğlum.
Vallahi
Burnumu kıracak ibne. Ananı s**eyim, iptal et. İptal et. Ya s**eceğim bu çocuğu.
Allah. Açıldı sıra arkadaşlar.
Lan tam fermuarı gözüme.
İzlenmelerimiz çok çok düştü. Bunları yükseltin diyorum. Sizleri canı gönülden seviyoruz. Sizlere emek veriyoruz. Ve şimdi videomuza hiç bekletmeden geçelim. Bir de
Bu arada söyleyeyim, bir abone olursanız çok seviniriz.
arkadaşlar ilk öncelikle Umut e, <laughs> kazanacak.
<laughs>
Vurma. Vurma.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok eğlenceli anlar.
Ha karı karı ben.
Karakter en aşağıdasın şu an. Su var. Yılbaşı için var.
Bunda da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam yemek sepetinden yemek siparişleri, abur cubur siparişleri verdikten sonra Resul, yani görmüş olduğunuz gibi şahsiyete orada kışkırtma yapmak istedik. Acı biber mi öyle bir şeyler almıştık arkadaşlar. Güzel bir şey seçmişti ama bunları yanlış da hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, o zaman da kışkırtma yapmıştık ona ama yemek sepetinden çok sipariş vermiştik ve video çekmiştik. Bunu hatırladığımı eminim arkadaşlar. Güzeldi ya. Her şey böyle güzeldi. Haydi şimdi videoyu devam ediyorum. Bir de kusura bakmayın çok kesiyorum videoyu.
Ne seçtim ben?
Evet arkadaşlar geldik.
Bir tane şey seçeceğim ha bak.
Tamam.
Seçtim.
Oo! Ya tam diyetlik yemek mi desem?
Kur'an çarpsın de.
Yani bunu yedikten sonra bir herhalde on on beş kilo alır.
Onun s**eyim, iptal et. İptal et.
Yok lan, güzel bir şey. Evet arkadaşlar Umut seçti. Hemen e, sepette sakın bakmıyor arkadaşlar.
Bir tane yeter.
Evet bir tane yeter.
Bir tane yeter, ben diyetteyim arkadaşlar. Kilo aldım biraz.
Evet.
Yemek arkadaşlar galiba abur cubur değildi.
Resul.
Çünkü yemek sipariş veriyoruz.
Sür bakanı. Bakma bak.
Lan nerede?
Ya ben bu ibneye güvenmiyorum.
Bana.
Seçtin mi?
Se seç seç. Şimdi.
Kategoriyi seçtin mi?
Evet. Arkadaşlar seçiyor.
Seç kanka. Seç artık lan. Şöyle.
Biraz ilerletelim arkadaşlar. Buralar sıkıcıymış.
Nereden biliyorsun ki sen? Seninki daha beter.
Hani şeftali olur, üzüm olur ya.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani eski halimiz falan filan, işte yemek yiyor Umut.
Sen.
Hayır, şeftali olur, üzüm olur, bildiğin şeftali ama muz galiba.
Aynen, yanlış hatırlamıyormuşum daha az önce dediğim gibi arkadaşlar.
Oğlum bu yiyince kötü oluyor lan. Ekmek de daha güzel oluyor. Ekmek yiyebilir miyim?
Abur cubur yerinden dondurulmuş bir şey sipariş etmiş.
Mantı falan. Ispanak mı? Sebze zaten koklama.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Oğlum ne güzel kokuyor lan.
Acılı şalgam söylemişiz.
Ben şalgamı hiç sevmem.
Uy lan çok
Getir bakayım.
Resul'ün başka bir şey söylediği halde kışkırtma yapmışız.
diyor.
Çünkü sevmediğini biliyorum arkadaşlar.
Like'larınızı, izlenme rekorunu, şalgam.
Test on tane atmak istiyorum.
Dondurma yerine yemek sepeti nedense çal şalgam göndermiş.
Biz dondurmayı...
Siktir lan.
Evet.
Arkadaşlar
Videomuz bu kadardı.
Yani çok güzel arkadaşlar ya.
kavanoz onun hepsini bitirecektin. Ama acı biber kavanoz bulam evet, bulamadık.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Beğenilerini, beğenilerinizi, like'larınızı, izlenme rekorlarımızı unutmayın diyoruz.
İzleme rekorumuz beş yüz. Tamam hadi.
Bu video otuz bir Ocak iki bin yirmi tarihinde çekilmiştir.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Resul'e kışkırtma yaptık.
Görüşürüz.
Acı biber seçecektik, olmadı.
otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde arkadaşlar.
Abartmadım. Ya olmadı. Olsaydı Resul hepsini bitirecekti. Sen niye söyledin ki keşke? Şimdi hepsini bitirecek.
Oh.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bay bay.
İyi günler, yeni yıllar, mutlu yıllar, kutlu yıllar.
Hadi lan. Hadi lan.
Atla lan!
Evet arkadaşlar ve son boks makinesi Beşiktaş'taki videomuza geliyoruz. Burada biraz daha tutacağım sizleri. Ve arkadaşlar geldik finale. Finaldeki videoda Beşiktaş'taki video, Resul'ün sıfatı eşki halini görüyorsunuz şöyle. Ve arkadaşlar videoyu başlatıyorum. Bazı yerlerini keseceğim yani çünkü konuşmak için. Ve videonun sonundaki da bütün görüşlerimi açıklayacağım. Evet, ben işte sarılı olan benim arkadaşlar. Alican orada. Çok güzel anılar arkadaşlar gerçekten. Haydi bakalım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Muhammed Resul, göster kendinizi. Göster. Alican da var bugün
Evet arkadaşlar, mesela en çok canımı acıtan senaryolardan biri de bu kadroyu artık bozmuş olmamız ya. Bu kadroyu bozmamız şöyle kötü arkadaşlar. Çünkü artık YouTube çekmiyoruz, bir şey yapmıyoruz yani. Böyle geçip gelip geçiyor hayat. Bilmiyorum, işte Umut, Alican, Resul ve en öndeki de ben arkadaşlar. Ve her zaman görmüş olduğunuz gibi tekrar e, söylüyorum. Videolarda hep emek, yani editleyen Umut'tu. Hep emek sarf eden Umut'tu ama videolarda da ön plana çıkmayı, ön planda olmayı ve videoları çekmek için gayret sağlayan bir Muhammed vardı o zamanlar.
Şimdiki Muhammed ise kendi YouTube kanalında inşallah ilerleyecek. Haydi bakalım yani hep ya emek kokuyor buralar. Ama o emeğin de en sonunda zayi olması çok kötü bir şey.
Kaan bugün bak boks makinesi var, göster boks makinesini. Bugün boks makinesinde kapışacağız. Bunları yeneceğime inanıyorum.
Arkadaşlar.
Size şu kadar söylüyorum. yüz T L iddialı değil mi?
Evet.
Evet. yüz T L iddialı. Şuradan kanala abone olun.
Mesela arkadaşlar yüz T L iddialı yapıyorduk biz bunu ama yüz T L mesela o zamanki maddi durumumuz, maddiyatlar mesela bazı arkadaşların olmadığı için biz ya da bazı arkadaşlar yüz T L veriyordu mesela, videoda yüz T L ödüllü iddiaymış gibi yaptıktan sonra videonun, e, video bittikten sonra o yüz T L'yi geri veriyorduk mesela. Ama böyle şeyler oluyordu aramızda ya da beraber harcıyorduk, hiç yüz T L'yi tek birimize vermiyorduk yani, onun olmuyordu. Hep böyle biraz şakalaşıyorduk yani. Biraz yalan söylüyorduk arkadaşlar yani, clickbait oluyordu biraz.
Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi Alican vuracak. Alican'ın vuruşuna geçiyoruz. Ondan sonra hepimiz teker teker vuracağız. Arkadaşlar şimdi Alican vuruyor. Alican bir şey diyecek mi?
Demeyeceğim kardeşim, hepiniz.
Demeyeceğim kardeşim, hepinizin amına koyacağım diyor orada Alican mesela. Yani bilmiyorum, o zamanki samimiyet bile bir farklıydı arkadaşlar yani, çok güzeldi.
Ya
bin beş yüz bekliyorum.
Evet, skoru gösterelim.
Alican, evet Alican vurdu. Kaç abi? Biraz kamerada.
Bekle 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 bekle.
bin altı yüz doksan yedi. Şimdi başla.
Arkadaşlar şimdi Resul vuruyor. Resul sen iddialı mısın bir şeyde?
bin yedi yüzü geçeceğim. Alican'ı geçeceğime inanıyorum. İyi vuramadım.
Resul'ün vuruşu da bu şekildeydi arkadaşlar.
İyi vuramadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç?
Geçtim Alican'ı.
bin yüz seksen bin yüz seksen.
Hı amına.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Geçelim.
İkinci turu da var bunun.
Bunun ikinci turu da var. Şimdi Muhammed'in vuruşuna geçelim. Arkadaşlar şimdi Muhammed vuruyor. Muhammed sen bir şey diyecek misin?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi o zaman da sarıydım. Şimdi de sarı giyindim bilerek en son videoyu saklamak için. Ve görmüş olduğunuz gibi evet arkadaşlar diye videoya böyle bakıyorum arkadaşlar kameraya. E, boks makinesi videosunda işte tipim bu şekildeydi. Yani çok şey, çok küçüğüm arkadaşlar, anlatabiliyor muyum yani? Dilim çok dönmüyor yani. Başka bir şey diyemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben vuruyorum. İkisini de geçeceğime inanıyorum. Ve bugün bu yüz lirayı kapacağıma herkesten daha çok inanıyorum. Ee, çok olanlar değil, inananlar kazanır.
Siktir lan.
Evet şimdi Muhammed vuruyor.
Beni geçemez.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, geçemedim ama bunun ikinci turunda hepsi. Arkadaşlar şimdi Umut vuruyor.
Bunun ikinci turunda galiba hepsini damana koyacağım diyorum arkadaşlar.
Umut bir şeyler söylemek ister misin?
Hepinizi yeneceğim.
Evet, şimdi vuruyor arkadaşlar.
Umut'un kasılmasına bakın arkadaşlar. Tipinin değişmesi işte.
Evet arkadaşlar, şimdi skorunu
Çok ergeniz ya. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çok ergen.
Arkadaşlar gördünüz değil mi ben verdiğim sözüne?
bin altı yüz doksan
Geçemedi Alican'ı geçemedi.
Geçemedim mi?
dört, bin altı yüz otuz altı vurdu arkadaşlar.
Şu an Alican birinci.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Alican şu an birinci, ikinci tura geçiyoruz.
Süresi yok.
Arkadaşlar şimdi Alican tekrar vuruyor. İlk, ilk turu kazandı.
Soyadım Çakan olduğu için hepsine çakacağım.
Ya siktir hadi. Ya hadi hadi.
Güzel vurdu gibi.
Evet şu an kaç oldu?
Alican da arkadaşlar şu an.
bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz.
Oo bu turda da.
Arkadaşlar şunun sözünü veriyorum. Resul'le Muhammed vursun. Ondan sonra geçeceğim Alican'ı. Ya Resul ilk tur kaç vurmuştu kanka?
Şöyle arkadaşlar sizlere Alican'ın bir vuruşu vardı, onu da açayım. E şimdi arkadaşlar geldik e, videoda en çok güldüğümüz ve en çok komik ana geldik. Şu an çok komik <laughs> gelmesi de o zamanlar yarıldığımız ve videoyu bazen kestiğimiz durumlar oldu yani arka planda bayağı güldük arkadaşlar. Haydi vuruşa geçelim.
Evet arkadaşlar, Umut çekil oradan.
Evet.
Şimdi
Abi niye böyle oldu?
<laughs> ay ay arkadaşlar.
Sardı mı? Alican'ı göster.
<laughs>
Bir tane daha vur.
Sardım kanka daha olmaz.
Vur bir tane daha. Bir tane vur.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sayılmadı.
Arkadaşlar sıra bende.
Sayılmadı.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ya.
Şu an bir sıfır bir sıfır olmaya çok yakın Umut.
Bu senin kalıbına. Oğlum ben yavaş vursam bile kazanırım.
Evet arkadaşlar şöyle videonun sonlarını açayım.
İkimiz finale kaldık.
Hadi.
Kazanan yüz liraya alıyor.
Hadi hadi.
Finalde Umut'la ben kalmıştım arkadaşlar finalde.
Tek
Umut'la Alican oynadı. Kazanan Umut'tu arkadaşlar. Resul'la da ben, yani kardeşimle de ben oynadım arkadaşlar. Kazanan bendim. Sonra da finalistler Umut'la ben olduk. Ve videonun devamını söylemiyorum. İzleyenler vardır elbet ki. Haydi videonun devamında ne olacak hep birlikte göreceğiz. Yani finali kim kazanmış.
vuruş yapacağız ikimiz de. Taş kağıt makas yapacağız. İlk vuran kim? Hadi.
Ben ilk vurmak olmuyorum. Son, son olmak için.
Ne?
İkide biter. İkide.
İyi bir de bir de.
Hayır bir de biter.
Hadi.
Vur Muhammed.
Evet arkadaşlar, şimdi vuracağım.
Koy bakayım.
Muhammed'i geçeceğim. Zaten Muhammed benim için çok kolay.
Evet burada bu lafını unutmamıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha demin de dediğim gibi besmele ile başlayan her iş rast gider. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. yüz lira içi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, bakalım neler olacak.
bin beş yüz civarı aynen.
bin beş yüz.
bin beş yüz beş.
bin beş yüz beş vurmuşum.
Dur, devam ediyor.
Kötü vurdum.
bin beş yüz altı, bin beş yüz altı evet.
bin beş yüz altı.
Arkadaşlar ben beni göster.
Evet arkadaşlar.
Haydi bakın arkadaşlar Umut şimdi.
bin beş yüz altıyı geçersem ben kazanıyorum. Geçeceğim de.
Ya oğlum.
Geçiverirsen
Başlattım.
Arkadaşlar bin beş yüz altıyı geçersem şampiyon benim.
Hadi bakalım.
Muhtemelen geçeceğim zaten.
Attı. Hadi Umut.
Evet arkadaşlar, Umut'un yine kasılması ve geçeceğine inanıyor beni.
Arkadaşlar geçmemesini ümit ediyoruz.
Evet, Umut'un vuruşu.
Geçtim kanka.
Evet arkadaşlar şimdi bin dört yüz
Ve bin dört yüzde kalması arkadaşlar. yüz liranın sahibi ben olmuştum mesela.
sekiz vuruyor. Evet arkadaşlar.
Abi ben bin sekiz yüz vuruyorum.
yüz liranın sahibi. Al tut bu kamerayı tut. Umut.
Evet arkadaşlar, işte görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar.
Abi bak bundan daha sert vurdum. Ben bin sekiz yüz vuruyordum, bin beş yüz saydı.
Ben ne dedim arkadaşlar? Besmele ile çeken her iş rast gider, siz de besmele çekin.
Mesela arkadaşlar Umut burayı kesmişti. Ben Besmele ile ee, başlayan her iş rast gider demiştim. Siz de Besmele çekin. otuz bir çekmeyin demiştim <laughs> arkadaşlar. Biraz gülmüştük arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaş. Burayı kes, burayı kes.
Hadi kapanışı yapalım.
Arkadaşlar bu maç benim bu, bu, bu da benim hakkımda. Yine kaybettim bunlara.
Evet arkadaşlar, yüz liranın sahibi benim ve bu yüz lira için ver bende.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hakkımla, hakkımla değil haksızlıkla yenildim makine.
Evet. Evet, bileğimin gücü arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bileğinin gücü değil, şanssızlıkla yenildim. Arkadaşlar şuradan kanala abone olun. Şuradan da beğenin.
İyi butonu var şurada da. <laughs> Yarın videoda gösteririm. Hadi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.
Abone olun, abone.
Öncelikle arkadaşlar biz bu kanala başlarken çok güzel, çok hevesli bir şekilde başlamıştık ve bu hevesimizin e, sadece bir ilk hatada silineceğini biliyorduk arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey olmuştu. Bir ara Resul'la Umut'un arası bozulmuştu ve kanalı kapatmıştı Umut. Videoları silmedi mesela, gizliye aldı. Ondan sonra bir daha yani altı yedi ay bile geçse yine barışmadılar ve videoda kan- kanal devam etmedi arkadaşlar. Şu anlık Allah'a şükür iki üç aydır araları iyi arkadaşlar ve çok saçma bir sebepten dolayı hayallerimizden e, yıkıldık diyebiliriz. Ama ondan sonra ben Haziran ayında, yani iki bin yirmi birin Haziran ayında falan başladım. Nisan ayı, Haziran ayı yakınlarında başlamıştım YouTube'a ve şu an hala devam ettiriyorum ve e, sizlerin karşısında inşallah en iyisi olurum. Yani şunları demek istiyorum ki o zamanlar keşke kanalımız kapanmasaydı ya da araları bozulmasaydı. Gerçekten çok üzücü bir şey. Yani emeklerinin biraz emeklerimiz boşa gitti diyebiliriz arkadaşlar. Emeklerimiz de sadece değil, yani eğlenceli anlarımız ve eski samimiyetimiz de biraz gitti diyebiliriz. İnsan büyüdükçe değişiyor yani. Şu an biz de çok değişiyiz yani, bir yıl önceki halimizle şimdi çok farklıyız arkadaşlar. Keşke böyle olmasaydı diyorum. Yani keşke kanalımız devam etseydi. Neyse arkadaşlar, daha fazla konunun üstünde durmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.